Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir kasa açma videosuyla birlikteyiz. Karşınızdayız. Bugün herkesle kasa açacağız. Daha çok böyle konuşmadan, sizleri daha fazla bekletmeden hızlı bir şekilde siteye geçiş yapıyorum. Sizleri de bekletmeyelim. Şu anda siz görmüyorsunuz ama sitede 7500'e yakın online var. Hatta 7500 küsur online insan var. Bu herkesin ne kadar büyük bir site olduğunun göstergesidir sizler için de. Ne yapalım bugün 507 dolar gibi bir paramız var. Eskiden kalan eşyamız da yok diye hatırlıyorum. Ben en azından öyle hatırlıyorum. Bakalım. Evet, satılabilir herhangi bir şeyimiz yok. 507 dolar paramız var demek oluyor bu. Aa, buradaki kasalar indirime girmiş bu arada bak. 22 dolardan 15'e, 90 dolardan 66 dolaraymış double boost. Oo, çok iyiymiş. Bu Skirmish kasasından açmak istedim ben. Renkleri hoşuma gitti. Bu Golden Coil arkadaki fuel enjektör olunca bir tık böyle hoşuma gitti. 5 tane açalım. 29 dolar verdik. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. 29 dolar vermiştik. 15 dolar aldık. Tamam. Bir 5 tane daha açalım. Bir 29 dolar, 30 dolar diyelim biz diyorsak. Diyorsak 60 dolar para verdik her iki kasaya da. 60 dolarımızı bakalım en azından yükseltme yoluyla veya kontrat yoluyla alabilecek miyiz? 30 dolar aldık toplamında. Kontrat diyelim. Medium mu desek, hard mı desek? Hepsini kontrata ekle. 6 dolar, 30 dolar, 6 dolar da alabilirim. 159 dolar da 8 <laughs> yani 25 ile 38 arası verecek. 8 dolar katlayabilirim ama bence riske değer bu. 6 dolar veya 159 dolar alabiliriz. Yani böyle bize bir 60 doların üstü versek kafi. 40 dolar tamam. Gene kafi. 10 dolar, 10 dolar gibi bir ekstra karın üstüne çıktık yani. 30 alacaktık. 40 aldık bu sefer. Bizim için daha iyi. Yani zararımızı azalttık aslına baktığınızda. Başka ne açabiliriz? Advanced dursun. Şu Chan Chin Chong kasasından açalım bir 5 tane. 24,5, 24.75'te buna verdik. Ama ben bugün bıçak görmek istiyorum. Ben bıçak istiyorum bak. Bıçak. Yükseltici dedim. Aa, ha, eşyalarım gelmedi lan diyecektim. 40 dolara değil. Şöyle yapayım. 35 diyeyim ben buraya. Düz hesap tamam mı? Ama ikinci sayfaya geç. Böyle 37 dolarlık falan.
Hadi Cyrex'e deneyelim ya. Güzel. Tamam. 36 dolar. Güzel. 36 dolarımız var. Orada dursun o. Tamam. Sonra alırız onu. Acelemiz yok. Çan Çin Çon kasasından ufak bir katladık. Collectors mı açsak? Şundan Double Boost'tan açacağım. Ama öncelikle şunlardan açmak istiyorum ki yani daha burada bir dünya fiyatı indirime girmiş olan Black Friday üstü şey olanlar kasalar var. 86 dolarlık, 40 dolarlık, uf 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 uf, ne kasalar indirime girmiş. Kapsüller var burada galiba. Evet. 6 dolarlık. Aa, oyundaki en beğendiğim ikinci AK bu. Bu birincisi, ikincisi de şey Bloodsport. 6 dolarlık kasadan 31.25, Sıcı 25 açtık. Sıcı 25'ten açtık bir tane. Şey 5 tane. Bıçak, bıçak. Ya <laughs> gene gelmedi, gene gelmedi. 30 verdiydik. 30, şey, 31.25 verdiydik. Tamam. Bu dursun abi. Ben bir 31.25'likten bir tane daha açmak istiyorum. Bak bıçak gelebiliyordu demin. Böyle ucunda, çok ucunda kaldıydık. Full enjektör. Güzel. Paramızı çıkarttık abi. Süper, süper, süper. 130 dolar. Oo, çok iyi, çok iyi. StatTrak geldi. Süper abi, süper. Süper. Yükselticiye gidebilir miyiz? 30 dolar vermişiz buraya. Yalandan ne yapalım biliyor musunuz? Yalandan üstüne bir tane daha bunu koymuşuz zaten lan. 5 dolarlık daha bir şey koyalım. Bunu 60 dolara deneyelim ama. Tırnak makasına denemek istemedim. Yes! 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 Süper abi. Süper abi. Burada da biraz paramız var. Sen çık. Burada da bir 90 96 dolar para var. Şununla birlikte 100 dolar yapıyor tam. Şöyle yapalım. Biz bunu koyalım gene de. 40 dolar diyelim. Bu sefer böyle yapalım. Terse. Ters yapmamız gerekiyormuş. Böyle kalsın. Tamam. Oradan da bir paramız var. Hemen onları da alalım. Ama site biraz yavaş şu anda. Hani ama normaldir. 7500 kişi var şu anda sitede. Size gösteremiyorum online sayısını. Bakayım en altında falan yazıyor mu sitenin online sayısı? Yazmıyor maalesef. Şu anda sitede 7500 tane online var. Yani sitenin bu kadar kasması gayet normal aslında. Toplam sitedeki oyuncu sayısına bakar mısınız? 10 milyonun üstünde. Yani herkesin ne kadar köklü bir site olduğunun göstergesi zaten.
Ne yapalım, ne yapalım? Bloodsport'tan iyi katladık. Hellcase kasası var burada. Hellcase yazmışlar üstüne de neymiş? İllüzyon kasasıymış. 5 tane açalım. 34 dolar 75 sent verdik. Bakalım 34 dolar 75 sentimizi kurtarabilecek miyiz? Kurtaramayacağız. Kurtaramayacağız. Aa! Nasıl ya? Bu ne oğlum? 65 dolar. Allah bereket versin. Kanka eyvallah, sağ ol. Aa, buraya da oturduk lan. Kanka 65 dolar aldığımıza göre ben bir tane açarım bundan. Parayı katladık. Elimin ayarını sikeyim ben ya. Özür dilerim. Özür dilerim, bunu dememem gerekiyordu ama. Yani ben gerçekten dur lan, yanlış oldu. Puh. Senin ben. Ne açacaktım lan ben? Unuttum ben. Sinirden buna sinirlendim. İşte bazen çok sinirlendirebiliyor bu elim. Bazen de çok mutlu edebiliyor da yapacak bir şey yok. Neyse biz 66 dolarlık kasamızdan bir tane açalım. <laughs> Yani yapıştırdım. Bakalım ne gelecek. Fuel enjektör. Fuel enjektör. Adamsın sen. 100 doların üstünde ol. 203 dolar. Yerim seni. Yerim seni. Star Trek geldi. Star Trek geldi. 800 dolara çıktık abi. İki tane açarım ben bundan. 133 dolar. Bir tane açarım. Hak ettim çünkü bundan. Parayı katladık çünkü. Ha, Medcezir keleşi geldi. Diğeri de not bad. Fena değil bir keleş. 66 dolar. 133 verdik. Bir tanesinin de parasını alamadık. Ama tabii ki ne olacak? Pes etmiyoruz. 50 dolar verdik. Nasıl lan? 53 dolar verdik. Ha, bir an dedim burada 40 çıkıyor. Nasıl olabilir? 133 dolara gidiyoruz. 133 dolarda eski bıçağım benim bu. Böyle yapacağız. Eski bıçağımdan bir tane şansımızı deniyoruz arkadaşlar. Yani buna yapacak bir şeyimiz yok. Yani ya her ya merve paramızı geri kurtarma derdindeyiz. Ay %40 olsa, %40 olsa aldık. Aldık ya, aldık. %40 olsa aldık. Bu Allah kahretmesin. Killjoy kasasından açalım o zaman hemen. Killjoy kasasından yapıştır. 34 dolardan iki tane. Ya çabuk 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 yapıştır bakayım ne gelecek bize. Beğendiğim Deagle'lardan biridir de para etmiyorsun ki hacı ya. Para etsen gözünü sevdiğim para et ya. Killjoy kasasını beğenmedim hacı ben. Çık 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 yapıştır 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 yapıştır. Ne açalım?
Şunun üstüne durduk. Biz bundan bir tane açalım. 66,5 dolarlık kasadan bir tane açtım. Buradan bana ne gelir biliyor musun abi? Açayım Asimo. Al ne olur. Yes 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 yes. Ne açtık? 178 dolar. Süper abi. Süper abi. İkinci sırayı da aldık burada. Güzel. Hala 800 doların üstündeydik. Aşağısına düştük. Bir de bunu açarken gözüm buna kaydıydı. Ne? Oni Taiji Taiji Oni Taiji Oni Taiji kasasından da bir tane açalım. 86 dolar verdik. 86 dolarlık kasadan benim alacağım şey de şu AWP şey konuşamadım gene ben ya. Tamam, not bad. Not bad abi. 78 dolar. 86 verdim, 78 aldım. Aradaki zarar kafi. Kafi. Hala zarardan kar ediyoruz. Şu kasadan açtım mı ya premium kasasından? Açmadım galiba ama şurada Thunder'dan 26 dolarlık kasa varmış. Şey 46 dolarlık. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Gaza geldim. Thunder kasasından 10 tane açıyorum ve ondan sonra videonun sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bunu unutmayın. Videoyu beğenip like atmayı da unutmazsanız çok memnun olurum. 460 dolar verdik. Bakalım ne kadar aldık? 183 dolar. Öpüyorum. Bay bay.